Çarşamba gününden herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle evimize ve kanalımıza. Görüşmeyeli inşallah iyisinizdir. Saat şu anda iki buçuğa geliyor. Ee, öğlen vakti olmasına rağmen ışıkların bir kısmını açmak zorunda kaldım. Çünkü Ankara'da bayağı böyle kapalı bir hava var. Sanıyorum ki yine yağmurlu bir hava bizi bekliyor. Hayırlısı olsun bakalım. Günlük ev işlerimi yaptım ben de. Hala pijamalarla oturuyoruz. İloş da yattığı kıyafetleriyle. Ben de üstümüzü falan değiştirmedik. Daha birazdan bir saçıma başıma çeki düzen vereceğim. İşte ev işlerini bitirdim. Günlük işleri. Sonrasında biraz İloş'la ilgilendim. Abisi dışarıda arkadaşlarıyla. Minnoşumun da canı sıkılıyor tek başına evde. Abisi olunca yine ona bir eğlence oluyor. Biraz kavga ediyorlar, biraz oynuyorlar, biraz koşturuyorlar ama tek kalınca sıkılıyor. Biraz boyama yaptık. İşte biraz oyuncaklarla oynadık. Biraz bir şeyler yedik. Hatta üstü falan da kirlendi. Kayısı yemişti. Ayran falan içmişti. Onun üstünü de bir değiştireceğim. Böyle bakalım arkadaşlar. Saat iki buçuk videomu başlattım. Evet, benimki de geldi. Su istiyor. Ver aşkım. Geliyorum Mert. Bunu iç. Yetmezse bir daha veririm, tamam mı? Suluğu vardı güzel, şöyle büyük doldurup camın önüne koyuyordum ama suluktan eser kalmadı. İki tane suluk kırıldı. O yüzden cam bardaktan devam ediyoruz. Yağmur yağacak gibi Mert. Görüyorsun değil mi havayı? Bakar mısınız? Yağmur geliyor.
Bir tane daha.
Bir tane daha mı istiyorsun? O kadar mı susadın? Tamam, getiriyorum hemen. Yağmur da yağmaya başladı bakalım. Devamı gelecek gibi görünüyor. Ay bu arada bugün e, kameralara birazcık uzak duracağım arkadaşlar. Çünkü kendimi öyle daha iyi hissedeceğim. Maalesef bir uçuk problemi yaşıyorum. E, bayağı kötü durumda. Aslında geçtiğimiz iki gün içerisinde de o yüzden e, video çekmedim. Birazcık böyle iyileşmesini bekledim. Çünkü bildiğiniz böyle <laughs> ağzım yamulmuştu. Şu an birazcık daha iyi. Kameradan çok belli olmuyor ama şurada sadece bir şişlik ve böyle minik minik yaralar var. Zaman zaman şahit oluyorsunuz sizler de. İşte cildim çok hassas olduğu için bu tür e, aksilikler yaşayabiliyorum. Aksilik diyorum çünkü kuaförden kaynaklandığını düşünüyorum. Kuaföre gittiğimde buraya ağda sürdürmüştüm. Ağda da birazcık böyle her zamankinden sıcaktı. Abla da çekerken böyle sert bir şekilde çekti ve sonrasında artık mikrop mu kaptı, tahriş mi oldu bilmiyorum. Bayağı böyle kötü sulu yara oldu, şişti falan. Kremlerle şu an çok daha iyi. Yani ben de cildimi tanıyorum aslında hani.
Biliyorum, kendim dikkat ediyorum ama kuaföre falan gittiğimde hani hep bu şekilde problem oluyor. Zaten hangi kuaföre gitsem cildimin çok hassas olduğunu onlar da söylüyor bana ama işte yapacak bir şey yok. Bu da benim yapım. Birkaç güne zaten çok daha iyi bir hale gelir. Tamamen iyileşir. Teramisin kullanıyorum şimdilik sadece. Onun dışında işte bir de e, çocuklara hazırlık yapıyordum. İşte bir taraftan kıyafetlerini falan yıkadım. Evi şöyle bir temizledim. Tam valiz hazırlayacaktım ki e, fikir değiştirdik. Normalde eşim bugün bizi Çorum'a, memleketime götürecekti. Akşam yola çıkacaktık aslında. Sonradan vazgeçtik. Bugün gitseydik eğer eşim hani götürecekti bizi, bırakacaktı ve dönmek zorunda kalacaktı. Git gel yapmasın. Hani de onun da daha e, müsait olduğu bir günü seçelim. O da gitmişken bir gün iki gün kalsın diye konuştuk ve pazartesiye kararlaştırdık bakalım. Pazar ya da pazartesi bir aksilik olmazsa inşallah babamlara gideceğim. Sizler de zaman zaman soruyordunuz Duygu ne yaptın, bu sene gitmiyor musun falan diye. Hep daha erken gidiyordum. Bu sene biraz geciktim. İşte e, tatil falan da girince araya böyle planlarda da bir değişiklik olunca kısmet bugüneymiş diyelim. Gideriz ve on on beş gün inşallah e, kalırız diye düşünüyorum. Planlıyorum bakalım bir aksilik olmazsa, Allah nasip kısmet ederse pazartesi günü yolcuyuz arkadaşlar. Şöyle pazar alışverişi yaptım. Eve gidiyorum.
Hani o Emin var ya. Hı? Emin. Emir.
Yağmurdan sonra güneş açtı hava. Pazarda da ne ararsan var. Kavga var, dedikodu var, bağırış çağırış var. Bugün çok hareketliydi. Şimdi bunları eve bırakacağım. Bir yere daha uğrayacağım kızlar. Hemen şöyle kapıdan bırakıyorum. Aslında pazara gitmeyecektim bu hafta. Pazar günü Çorum'a gideceğiz diye ama eşim de pazara gitmeden olmaz sen git. Kalanları ben annemgile götürürüm siz gittikten sonra dedi. Yani yine bir pazar alışverişi yaptım. Çok bir şey almadım ama kalanları da artık kayınvalideme götürür eşim dediği gibi. Şimdi hiçbir şey almadan da olmuyor. Yine bir üç günümüz var evde arkadaşlar. Şöyle bir kilo karışık kabak ve patlıcan aldım. Kızartma yapıyorum sık sık biliyorsunuz. Şöyle biraz dolma biber seçtim aldım küçüklerinden. Şöyle bir kilodan biraz fazla e, domates aldım. Şöyle uzunlamasına olan domatesleri seviyorum ben. Ne domates deniyor bunlara bilmiyorum ama bunlar daha lezzetli oluyor sanki. Şöyle birazcık yarım kilo kadar tatlı sivri biber aldım. Şurada e, Ne vardı? Nektari almıştım sanırım. Çocuklara şöyle sertlerinden. Nektari şöyle bir kilodan biraz fazla. Muz, İlay muzu güzel yiyor, tüketiyor. Şöyle bir kiloda kayısı aldım. Patatesimiz, soğanımız vardı, kiraz vardı, üzüm vardı evde, erik vardı, yeşilliğim de vardı. Ekstra bir yemeklik işte fasulyedir falan bir şey de almak istemedim. Pazar alışverişim de bu şekilde arkadaşlar. Bunları aldım geldim bakalım. Mert ayakkabı bakmaya gidecektim ayakkabıcıya. E şimdi boş ver şimdi dedi. Buralarda güzel bir şey bulamazsın. Sonra dedi bakarız e, alışveriş merkezine falan. O yüzden gitmedim. Ayakkabı değil de önü kapalı terlik, sandalet tarzı bir şey alayım diyorum. Bugünlük kaldı bakalım. Sonra bakacağız artık ona da. Şöyle meyveleri de yerleştirdim. Sebzelerden sonra dolaba atacağım şimdi. Şu kadarcık üzüm de kaldı. Geçen haftadan bu yana. Yenmedi bir türlü. Mert çok güzel meyve yiyordu. Son günlerde pek yemiyor. Orada üzüm kaldı. Şurada şöyle birazcık kiraz kaldı. Şimdi şunları yıkayayım. Ortalığa bir yere koyayım da gelip gittikçe en azından çocuklar falan ağızlarına atsınlar. Çekirdeksiz üzüm ya da İlay'a vereyim bunu. Korkuyorum böyle tane tane ya. Bir şey falan olur diye üzüm yemeyi pek bilmiyor çünkü. Bunları da dolaba atalım şimdi. Burası da Mert'in odası ama aynı zamanda benim çamaşır odam <laughs> arkadaşlar. Bütün çamaşır işlerimi burada hallediyorum. Hepsini burada katlıyorum, burada ayırıyorum falan gibi. Mert'in dolabı da burada. E şimdi bunları balkondan topladım. Ee, yine bir yağmur yağacak gibi. Hepsi kurumuş zaten. Birkaç tane nevresim yıkamıştım. İşte çamaşırlarımızı yıkamıştım ama yatağın üstüne bıraktım. Şimdi katlamayacağım. Hiç katlayacak vaktim yok. Saat yediye geliyor bu arada. Eşim geldi. Birlikte kayınvalidemlere ineceğiz. Akşam yemeğini orada yiyeceğiz. O yüzden şimdi çamaşırlarla oyalanmayayım. Akşam geldiğimizde inşallah katlarız. Sadece sepetten çıkardım. Daha fazla kırışmasın diye şöyle yatağın üstüne e, koydum.
Ayırdım, artık geldikten sonra hallederim. Ee, şu an maalesef vakit kalmadı. İlay'ı hazırlayayım. Ondan sonra da çıkacağız bakalım. Şu üstümdekileri de hatırladınız mı? Ee, size göstermiştim ya, çamaşır suyu oldu diye tişört ve pantolon. Bunları ben yıkadım. Yıkadıktan sonra bayağı bir e, çamaşır suyunun rengi kayboldu diyebilirim ama hala var. O yüzden e, şey yaptım. En azından dedim hani ev kıyafeti yapayım. İşte evin içinde giyeyim. Markete falan giderken gelirken dışarıda yine bir yere e, giderken çok fazla giymem ama böyle evin içerisinde kullanıyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Yeni almıştım daha. <laughs> Ziyan olsun istemedim. Bunlar da bana bir ev kıyafeti oldu. Yani çok böyle belli belirsiz e, kaldı leke ama tabii yine de hani böyle bir toplum içine gidince falan giyilmez tabii ki. Böyle evde gündelik giyiyorum bakalım eşofman niyetine. Gel. Şirine dışarıda. <laughs> Hazırlandık, çıktık bakalım önden. Babayı bekliyoruz. İlay, o tarafa gitmek yok İlay. Ben o tarafta değilim, gel. Ay çok güzelmiş. Ablalardan oyuncağı kaptı, kaçıyor. Bakar mısınız nereye gidiyorsa. Birazcık dolaşsın diye önden çıkardım ama hiç durdurak bilmiyor bu kız. Bakayım oyuncağına, bakayım. Bakayım. Ay çok güzel. Nereye gidiyorsun? Orası bizim değil. Bizim değil orası, gel. Orası bizim değil, orası bizim değil, gel. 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 <laughs>
Çok hızlı koş Mehmet.
Kaşla göz arasında koşu veriyor hemen. Yaramaz kız.
Emine.
Evet, geldik. Kayınvalidemdeyiz. Oh, hava o kadar güzel ki. Serin serin, bir de güzel esiyor burası. Biraz balkonda, biraz oturma odasında takılıyoruz bakalım. Çok yaşa. Hadi gel. Hadi. Ben oturacağım. Hadi gel. Hadi anneciğim.
Saat de yedi buçuk oldu. Evet, sofraya da oturduk bakalım. Şöyle bazlamalı köftemiz var arkadaşlar menüde. Hadi gel Onur. Seninki de burada. İlay'a ben şuradan bir parça bazlama vereyim.
Hadi mama.
Onunla oyalansın.
Mama.
Karnı tok şimdilik.
Mama.
Köfteden de yerse deneriz. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Mama.
Bazlamayla da güzel oluyor gerçekten.
Gel sen buraya otur, ben sana çizgi film açayım.
Al anneciğim. Pek sever bazlamayı. Bayılır. Şöyle bir parçayı neredeyse yiyor. Al aşkım. Al. Al. Ama burada ye İlay, gel. Yanımda ye.
Ah.
Evet. Saatlerimiz on bir. Eve doğru çıkıyoruz. Bugün de buranın pazarı vardı ya. Şimdi toplanıyor. Birazdan da yıkanır buralar. Biz de yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. on bire kadar oturduk. Çocukların da uykusu geldi. Eve çıkıyoruz bakalım.